Yuka hoş geldin. Nasılsın Yuka, iyi misin? Tam evden çıkıyordum spor için. <laughs> Ay Yuka, tam zamanında yakalamışım seni. Çıkmıyorum. Çocuğum, sporun varsa sen git ablacığım. Üşendim. Ben de şimdi köye gideyim de köye gitmeden önce bir canlı açayım dedim hemen. Bir yarım saat de olsa bir canlı açayım dedim. Evde yaparım. <laughs> Ablacığım gitme, gideceksen sen git. Boş ver canlı. Spor daha önemli. Biz ne yapıyoruz? Vallahi şimdi biraz sonra eşimi bekliyorum. Bir yarım saate gelecek de köye gideceğim. Köyde inşaat temizliği yapacağım. Sebzelere bakacağım. Dün sulama yaptım, nasıl oldu? Ya ben de iş çok. Bir yarım saat olsa bir canlı açayım dedim adam gelince kadar. Yakın yakın yukarı 15 dakika bile yok. 12 dakika bir şey. Yakın. Ben köye hiç gitmedim diyor. Vallahi gitmeni isterdim Yukacığım. Gerçekten köy çok güzel. Şimdi biraz benim koşturmam çok da ondan rahat daha edemeyim. Bir ev falan biterse rahat ederim. Baya güzel olur.
Evet arkadaşlar, 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz? Like atabilir misiniz canımız arkadaşlar? Ama bu sene düğün varmış. Tanımıyorum kim ama Türk tarafından, yani uzak akraba oluyor sanırım. Onun oğlu evleniyormuş. Kimse artık gideceğim diyor. Köye gidersen daha değişiklik olur. Aslında yakınlarda köy olsa daha şey olur senin için. Git gel daha bir eğlenceli olur. Hem daha bir rahat köy. Hiç gürültüsüz. Sadece doğayla baş başasın. Kuş sesi dinleyip oturacaksın. Kahveni eline alacaksın. Müzik dinleyeceksin. Kuşlar da cik cik öter. Galatasaray hoş geldin. Galatasaraylıyız. Ha, Tokat'ta. Müzik en sevdiğim. Yuka, sen gerçekten Japon musun, Türk müsün? Arkadaşlar, 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz? Like atın arkadaşlar. Şu an çatıda 26 kişiyiz. Bizim 2 beğenimiz var arkadaşlar. Kanalıma abone olabilir misiniz arkadaşlar? Japonum abla da akrabalarımız var burada. Ha tamam. İşimiz ne yoksa burada? Siz sürekli Kayseri'de miydiniz siz Yuka? Hatta tatil ablaya sor. Orada bir abi var Japonya'da, konuşuyorum onunla. Yok ablam, inanıp inanmamana alakası yok. Ya belki şeydeki ismi, YouTube'daki ismi Japon mu falan, o yüzden sordum. Yani ben 12 senedir buradayım. Hmm. Annen gel ha yurt dışında mı? Annen yok bu İngilizce. Yuka yani normale. Ha, tamam Yukacığım. Yok ablacığım, o yüzden değil ablacığım. İnanıp inanma mesela, sadece merak ettim. Acaba belki isimler hep farklı oluyor ya YouTube'da. Ha, ameliyat olduğumda geldiler. Ha. Tekrardan geçmiş olsun Yukacığım. Arkadaşlar, 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz? Çatı bayağı karabalık ama sohbete kimse gelmiyor.
Midesi bozuldu. <laughs> Anne baba da mı Japon senin? Yoksa ikisinde biri Türk mü? Aynen, çatı 26 kişi hiçbir çatıdan aşağı. Şimdi ben atacağım hepsini aşağıya. Çatıdaki herkesi aşağı indireceğim şimdi. İkisi Japon. Hmm. E sen artık Türkiye'de kalırsın. Yuka alışmışsındır Türkiye'ye. Şimdi oraya gidersen zor gelir sana yurt dışına. Olay ne lo demiş. Sohbet arkadaşım olay. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz? Evet, Yuka şimdi çatıyı ben gideceğim, hepsini aşağı atacağım çatıdan. Çatı karabalık ama aşağı inmiyor. Şu şekilde benim iki amcam var ya, onlar da Japon, biri o da Japon. Biri oldu ama ha öldü ama bana bakan yaşıyor. Bu ölen amcam Türk. Bir kadınla evlenmiş ta ne zaman işte öyle. Ha, amcan Türk kadınla evlenmiş. Size o şekilde gelin. Feyza hoş geldin. Nasılsın Feyza, iyi misin? Yani yakın akraba olarak yok bizde. Ha, amcanın eşi Türk olunca. Tamam, anladım ablacığım. Seversen Türkiye'ye gitmezsin. 12 yıl olmuş. Selam demiş, bir arkadaşımız gelmiş. Aleykümselam, hoş geldin. İsmin ha, Can. Can hoş geldin. Aki de var. Hatta kız kardeşi var. Üvey onun da. Ha, Aki'nin mi? Aki hiç gelmiyor bizim yayınlara. Gitmem abla daha ya sanırım. Gitme, Türkiye güzel ya Yuka. Üniversiteyi de burada okursun. Sonra bir işin gücün olur. Buraya tam yerleşirsin Türkiye. Bir de Türk hatun alırız sana. Of. Değme keyfime. Belki ileride. <laughs> Ya. Yok, o seversin Türkiye'yi. Eşin de Türk olur. Ah, Türkiye'li olursun. Abla ben Emir YT adımı de. Ha Emir'cim hoş geldin. İsmini mi değiştirdin? No Hatun. E çocuğum, ömür boyu bekar mı kalacağım? Mecbur üniversiteden sonra evlendiririz seni.
<laughs> Çok seversin seversin o zaman bir tane. Üniversitede bir hatun bulursun. Anacığım evleneceğim dersin. Anne baba gelir. İster kızı evlensin. Kato kızar bana. <laughs> Kato'yu da evlendiririz o zaman. <laughs> Bırak Kato'yu kendi evine gitsin. Emir'cim ne yaptın? Nasıl gidiyor hayat? Emir beğeni yapabilir misin kanalımıza Emir? Evde kalırım. Kalmaz kalmaz o zaman bulursun. O zaman bir hatun bulur evlendir seni. Evet. 3 tane beğenimiz var. 30 kişi geldi gitti. 3 beğenine devam edeceğiz. Mod vermiyorum ablacığım Can. Emir YT. Kimse yok zaten yayında. Yaptım abla demiş. Teşekkür ederim Emir. Emir'cim yayında şu an kimse yoktu. Baktık ki dar alırsam mod veririm. Kato'nun benimle evlenmek gibi bir hayali <laughs> olabilir. Kato sen ne yapacak evlenmek gibi senin hayali? <laughs> Gitmiyor peşimden. Kato'nun hayatına başkası girir. Sen o zaman bırakır temelli. <laughs> Döverim. Aa kedi demiş. Can hemen şey değiştirelim mi? Ne yaptın? Kimse neden gelmiyor bizim canlıya? Bugünlerde canlıda hiç kimse yoktur. Oğuz hoş geldin. Nasılsın Oğuz, iyi misin? <laughs> Yukarı hele hele hele. Trabzonspor demiş Oğuz. Can evet demiş. Hemen kedi. Kedi çok tatlımış. Ben de iyiyim ablacığım. Allah razı olsun. Evet canlıda yalnız kaldık ah Yuka. Değiştim demiş. Yağız Zümre Oyun Dünyası gelmiş. Selam demiş. Aleykümselam hoş geldin Zümre Oyun Dünyası. Bize her yer Trabzon diyor Oğuz. Zümre hoş buldum demiş. Can teşekkür ederim ablacığım. Rica ederim Can. Beğeni atabilir misiniz arkadaşlar? Kanalımıza abone olabilir misiniz? Abone olmayan varsa. Rica etsek kanalı büyütsek artık.
Bir tane kedi. Biz de kediyi öldürdük Can ya. Zaten tekir kedi alacağım ama Yuka ben. İsra hoş geldin. Aleykümselam. Nasılsın İsra'cığım, iyi misin? Tekir kedi alacağım köye. Ben de çok severim kedi. Köpeğe daha çok severim ama. Ben iki tane sokak hayvanı besliyorum köyde de Yuka. Görsen çok tatlı. <laughs> Ben de demiş Can. Kuşu verdik birine ya. Evde olmadı kuş da. Kaç tane besle. Balık da vardı. Onu sattık balıkları. Çoktu balık. Ben de iyiyim İsra. Balıkları verdik bir yere. Kuşları da hediye ettik bir ablaya. Abla adım uzun. Evet, çok uzun. Ona Yaz diye. Tam Yaz diyeyim. Yazcım kaç yaşındasın ablacığım? Aha, Kato'yu köpek kovalamış. Yazık garibim, her şeyde Kato'nun başına geliyor ha. Bir top atın çocuğun kafasına vuruyorum. Bir köpek kovalıyor. Can abla benim köpeğim öldü. Ay canım benim. Hiç kaç yaşındasın derken sohbet olsun diye sordum ablacığım. Kitmi'nin selamı var de dedim. Ha, 9 yaşındasın. Tamam ablacığım. Küçük müsün daha ya? Benim oğlandan küçük müsün? Kitmir kedin mi? Vallahi şu an ben iki tane sokak hayvanını besliyorum. Çok tatlı. Köpekleri görmeniz lazım. Çok tatlı. Abla benim 3 tane kuşum öldü. Kit de öyle demiş. Başın sağ olsun ablacığım. Benim oğlum en küçüğü 9,5 yaşında. Büyük oğlum da 14 yaşını bitirdi. 15'ten gün alıyor. Aa, köpekle mi konuştun sen Kitmir? Yaz o <laughs> demiş. Evet bakalım. Gençler canlıyı beğeni atabilir miyiz gençler? Beğeni atarsak daha çok kişi gelir. Can abla ben de verdim kuşumu birine. Yusuf hoş geldin. Nasılsın Yusuf, iyi misin? Sofçum hoş geldin. Allah rahmet eylesin. Necdet abicim hoş geldin. İyi akşamlar Zeynep kardeşim, nasılsın? Teşekkür ederim abi, iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin? Can onu çok seviyorum. Yusuf iyi. Allah iyilik versin. Abla kaç abonede canlı yayın yapıyor? 50 aboneden sonra yapabiliyorsun herhalde yaz. Ben çok geç. Benim bayağı abonem vardı ilk açtığımda. Canlıyı da bayağı çoktu benim. Ama 50'den sonra canlı yapılıyor değil mi biliyorum. 390 sene mi uyumuş ki ya kedi demiş. Uyuyorlar köpekler abla <laughs> deyince köpek saldırınca bırakmış. Neden? Dedem Kitmir'e selam var deyince. Ay yuka. Fidalara can suyu ver. Verdim fidanlara can suyu abi. Dün verdim diktikten sonra. Dün işleri bitirdim. Akşamüstü zaten saat 5 gibi hepsini suladım.
Abla adın ne? Zeynep benim adım ablacığım. Abla kalp yapar mısın? Değil mi? Yapım ablacığım. Amin Necdet abicim. Allah razı olsun. Yusuf yüzünü niye göstermiyorsun? Yusuf'cum yüzüm zaten videolarda var. Canlı da sevmiyorum yüz göstermeyi ablam ya. Abla gerçek Müslümanlık dininde var dedem. Kitmir selam var deyince saldırmıyormuş köpek. Aa ben bilmiyordum Yuka bunu vallahi. Araba markası söyler misin? Edit için bu kanalda olmayacak. Rosem hoş geldin. Nasılsın Rosem, iyi misin? Geri dönüyormuş. Allah Allah. Yuka bilmiyordum. Sana da mı saldırdı? Zeliha hoş geldin. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni atabilir misiniz? Kanala abone olabilir misiniz? Fatma, ha Elif seni seviyorum der misin? Elif seni çok seviyoruz. Buradan selamlar olsun Elif'e. Abla favori rengin ne? Yeşil ve sarı. Abla araba markası ne diyeyim? Focus diyeyim. Ford Focus diyeyim. 6 lak demiş Necdet abim. Amcam demişti Kitmir'in selam vardı. İlk defa vallahi Yuka senden diyorum. Elif seni çok seviyoruz Elif. Rosem iyiyim ablacığım, sen nasılsın, iyi misin? Abla favorin rengin ne? Ablam yeşil sarı dedim ya. Talha hoş geldin. 39 yaşındayım Talha ben. Kevser hoş geldin. Rica ederim Fatma. Beğendim demiş Fatma. İyiyim Rosem, sen nasılsın, iyi misin? Hüseyin Ova hoş geldin. Zeynep hoş geldin. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz? Necat abicim sen fideler diktin mi? Rosem abla Nida sen. Nida sen çok seviyorum nice senelere. İyi ki doğdun. İyi ki canlı yayınıma geldin. Nida. Eğer geri dönersem kimse kalmazsa Kato ile evlenirim, olur yemek yapabilir. Çocuğum o zaman evlenirsin evlenirsin. Kato mu kalır? Kato başkasını bulur gider. Çay mı oralet mi? Çay diyelim. Evet. Mert hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin. Mehmet hoş geldin.
Sese hoş geldin. Küfür etmeyin kimse çocuk. Berrak hoş geldin. Nasılsın Berrak'cığım, iyi misin? Rosem abla sevdiğim çocuk beni reddetti ne? Rosem sen kaç yaşındasın? Efendim Sese. Mustafa sen neredesin? Evdeyim Mustafa. Sen neredesin ablam? Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misin? Meral kalp yaparım ablacığım biraz. Mert. Mert iyiyim, sen nasılsın? Mert iyi misin? Tamam Yusuf birazdan sabitleyeyim. Abla sana koca bulacağım diyor. Benim kocam var ablam, çok şükür Allah şükür olsun var kocam. 14 yaşında mısın? 14 Rosem. Abla bizim sınıftan biri Atatürk'e küfür etti. Ayıp etmiş, tövbe yarabbim. Atamıza küfür edilir mi? Alper hoş geldin. Kevser Bengi hoş geldin. Bence de o seni reddetmişti. Daha sen çok küçüksün kızım. Karşına daha iyileri çıkar. O senin kıymetini bilmediği için reddetmiş seni. Fatime hoş geldin. Fatime Tül hoş geldin. Çünkü öyle demiş Yuka. Rosem evet demiş. Yüzün nerede? Yüzün bende çocuğum. Mustafa Aka teşekkür ederim abone olduğu için. Beren Sudere hoş geldin. Hello. Aslı merhaba. Nasılsın Aslı'cığım, iyi misin? Alper merhaba. Kevser iyiyim. Sen nasılsın Kevser? Fatime Tül hoş geldin. Uygur hoş geldin. Ugur. Uğur mu acaba? Mert teşekkür ederim ablacığım. Adım soyadım abla, bana para yollayabilir misin? Yollayamam çocuğum, nasıl tanımıyorum sen, nasıl para yollarım? Burada olursam verirdim sana para. Rosem söyle ablam. Ziya hoş geldin. Blackpink bilmiyorum ablacığım. Benim kız çok seviyor onları. Uğur teşekkür ederim. Arkadaşlar ismini kaçırdım varsa kusura bakmasın. Arkadaşlar kanalıma abone olabilir misiniz? Ravza hoş geldin. Sefaşım hoş geldin. Mustafa teşekkür ederim. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz arkadaşlar? Zeyno hoş geldin. Halide hoş geldin. Akşama yemek yaptım ablacığım Mert. Hazır benim yemeğim. Pilav yaptım. Fırında tavuk patates. Halide teşekkür ederim. Arkadaşlar 3 noktadan beğeni yapıp kanala abone olabilir misiniz? Kenny hoş geldin. Zeyno hello demiş. Hello Zeyno. Hoş geldin tekrardan. Evet kimler burada? Kato ne yemek yapacak? Yuka bugün. Teşekkür ederim Mustafa.
Kato da güzel yemekler yapar. Yusuf zaten sabittesin çocuğum. Selamün aleyküm abla demiş arkadaşım. İsmini okuyamadım. Hoş geldin. Aleyküm selam. Fatma hoş geldi. Abla beni sabitlen. Fatma sabitlen birazdan. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben yayını kapatmak zorundayım. Köye gideceğim. Kusura bakmayın, eşim geldi, gitmem lazım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim hepinize. Ayaklarınıza sağlık. Roseciğim sana bir tavsiye. Reddedildiğin kişiden uzak dur. Sana daha iyi kişiler karşına çık. Daha çok, çok küçüksün sen Rose. O sana kaybetmiş. Çocuğum öyle bak hayata. Daha ileri senin karşına çıkar. Hadi görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.